Hoş geldiniz amirim.
Hoş bulduk, sağ olasın. Efendim?
Amirim, operasyonları gerçekleştirdik.
Bir sıkıntı var mı?
Yok amirim.
Tamam, kapat. Ben şimdi bir toplantıya giriyorum.
Tamamdır.
İyi akşamlar efendim. Paltonuzu alayım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar amirim. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Nasılsın Burhan?
Teşekkür ederim.
Oğlan döndü mü askerden?
23 günü kaldı amirim.
Hadi hayırlısı.
Bir arzunuz var mı?
Murat, her defasında yerine getirecekmiş gibi bir arzunuz var mı demiyor musun? Hadi bakalım. Bir limonlu soda ver. Limonu bol olsun. Yine şahane söyledin.
Teşekkür ederim. Bugün pazartesi.
Biliyorum.
Çarşambayı bekleyemedin mi? O kadar mı özledin?
İş özlemeye kalsa her gün gelmem lazım.
Polis maaşıyla her gün gelemezsin de.
Olsun. Sen bana borç verirsin.
Ben sana seneler önce söylemiştim. Sen iste, ben çalışmayayım diye.
Kız küçüktü.
Büyüdü mü?
Büyüdü. Aşık oldu.
Şimdi neden geldiğini anlaşıldı. Burhan,
Buyurun Banu Hanım.
limon olsun soda koyma.
Hay hay.
Sen de yataklara düştün mü aşık olunca?
Nereden anladın?
Ben aşktan anlarım.
Ya Yüksel bırak.
Niye? Anlamaz mıyım?
Rapunzel gibi sana uzattım saçlarımı. Bir kere gelmedin ya şu balkonun altına.
Ya sana kız küçüktü diyorum.
Benimki de küçüktü. Kardeş olurlardı birbirlerine işte. Ne oldu da anladın aşık olduğunu?
Kendi geldi söyledi.
Bir dakika şimdi. Durum ciddi o zaman Yüksel. Yani kız babasının karşısına geçip ben aşık oldum diyorsa böyle tırışkadan bir olay değil.
Pardon. Başka bir emriniz?
Sağ olasın. Ben de onu söylüyorum işte. Elim ayağım kesildi. Ben bu kızı anasız büyüttüm biliyorsun. Gücenmesin, kırılmasın, incinmesin, okulda başı öne eğilmesin. Ama hiçbir şeyden de geri kalmasın isterim. Canımı dişime kattım, hep çalıştım biliyorsun. Ve üstünden kaç sene geçmiş, sen şakasını yapıyorsun. Ben seni almadım diye her gün kahroldum. Niye? Kızım için. Şimdi karşıma geçmiş, baba ben aşık oldum diye gözlerini kırpıştıra kırpıştıra anlatıyor. Hey Allah ya, kimdir, neyin nesidir?
Dur bakalım öyle hemen hayırlısını arama.
O ne demek?
Sen anlattın. Unuttun mu? Demir nasıl çelik olur? Kor gibi yanar işte böyle. Sonra bir batırırlar soğuk suya. Bir daha kırılmaz. Bırakacaksın Yüksel. Yasemin de bir yanacak.
Yasemin'in yanmasına ben dayanamam.
Ulan biz yandık. Hiç mi için sızlamadı terbiyesiz?
Ama biz beraber yandık.
Suya da batırmadılar. Hani Erdek ocaklara gidiyorduk, ne oldu?
Ya orası hep lodos ya.
Lodos. Neyse sen şimdi bırak lodosu modosu da. Ben sana ne yapacağını anlatayım. Aşkın en fenası yarım kalandır. Yüreklendir kızını Yüksel. Gitsin, yaşasın. Ama onun arkasında olduğunu hep hissettir ona. Unutma, sen onun birinci aşkısın. Adam dediğin nedir? Ha? Gelir geçer. Baba kalır. Ona kalacağını hissettir.
Hükümet gibi kadınsın.
Hep koalisyon anasını satayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.